Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Bu videomda neler öğreneceğiz? Sevgili arkadaşlar, öncelikle asal sayıları öğreneceğiz ve daha sonra da aralarında asal sayıları öğreneceğiz. Peki asal sayılarla ilgili neler bilmeliyim? Sevgili arkadaşlar, asal sayılar dendiğinde bir ve kendisinden başka pozitif tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı dendiğini bilmeliyim. Aynı zamanda en küçük asal sayının 2 olduğunu ve 2'den başka hiçbir çift asal sayının olmadığını da bilmeliyim. Asal sayılar dendiğinde bu sayıların 2, 3, 5, 7, 11, 13 gibi sayılar olduğunu ve bu sayıların sadece kendisine ve 1'e bölünebilen sayılar olduğunu mutlaka bilmeliyim. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Örneğimize bakalım. A, B ve C birbirinden farklı asal sayılardır. A eksi B 1, B artı C 13 olduğuna göre ABC çarpımının değeri soruluyor. Sevgili arkadaşlar, sorunun öncülüne dikkatle baktığımızda A'nın, B'nin ve C'nin birbirinden farklı birer asal sayı olduğu söylenmiş. Peki asal sayılarla ilgili neler biliyoruz? Asal sayılar dendiğinde bunların 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 gibi sayılardan oluştuğunu bilmeliyiz. Şimdi A, B ve C yerine uygun sayılar yazarak bu iki denklemi sağlamaya çalışalım. Peki arkadaşlar, önce A eksi B'den başlıyoruz. Farkı 1 olan hangi iki asal sayımız var? Evet, farkı 1 olan sadece 3 ile 2 asal sayımız var. O halde A yerine 3, B yerine 2 yazıyorum ve böylece farkını 1 olarak buluyorum. Peki arkadaşlar, madem B yerine 2 yazdık, bu durumda B ile C'nin toplamı 13 iken 2 ile hangi asal sayının toplamı 13 olur? Evet, 2 ile 11 asal sayısının toplamı 13 olur. Böylece C'yi de biz 11 olarak buluruz. A yerine 3 dedik. B yerine 2 yazdık ve böylece C'yi de 11 bulduk. Bu 3 sayının çarpımı 66 olur. Sıradaki sorumuz A bir pozitif tam sayı ve P eşittir A kare artı 5'tir. P bir asal sayı olduğuna göre 3 tane ifade var ve bunlardan hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Sevgili arkadaşlar, elimizdeki denklemde A bir pozitif tam sayı Ve elde edilecek sonuç ise yani P sayısı da bir asal sayı olduğu söylenmiş. Bu durumda A yerine pozitif tam sayı değeri vereceğiz ve o değeri verdikten sonra elde edeceğimiz sonucun bir asal sayı olup olmadığına karar vereceğiz. Şimdi A madem pozitif bir tam sayı, A yerine 1'den itibaren değer vermeye çalışalım ve elde edeceğimiz sonucun asal olup olmadığını kontrol edelim. A yerine 1 yazarsak 1'in karesi 1. 5 ekliyorum 6. 6 bir asal sayı değil. Çünkü elde edeceğim sonuç olan P asal sayı olması gerekiyormuş. Bu durumda A yerine 1 yazınca elde edeceğim 6 sonuç asal değilse o zaman uygun A sayısı 1 değildir. Bu durumda A yerine 2 değerini yazıyorum. 2'nin karesi 4. 4 artı 5 9. Ama 9 da bir asal sayı değil. Bu durumda A 2 de olamaz. A yerine bu sefer 3'ü düşünüyorum. 3 yazarsam 3'ün karesi 9. 9'a 5 ekliyorum 14. 14 de bir asal sayı değil. Demek ki A'nın uygun değeri 3 de değil. A yerine bu durumda 4 yazıyorum. 4'ün karesi 16. 16'ya 5 ekliyorum 21. 21 sayısı da bir asal sayı değilse o zaman A 4 de olamaz. A yerine bu sefer 5'i deniyorum. 5'in karesi 25. 25'e 5 ekliyorum 30. 30 da bir asal sayı olmadığından A'nın uygun değeri 5 de değil. Ve A yerine bu sefer 6'yı deniyorum. 6'nın karesi 36. 36'ya 5 eklediğimde 41. 41 bir asal sayı olduğundan demek ki A'nın uygun değeri kaçmış? 6'ymış. A yerine 6 yazınca P'nin değerini 41 olarak buluyoruz. Peki arkadaşlar, bilgilerimize bakalım. Birincisinde A bir çift sayı demiş. Evet, A yerine 6 yazdık. 6 bir çift sayı olduğundan birinci ifade doğrudur. İkincisine bakıyoruz. P'nin yani elde ettiğimiz 41'in 4 ile bölümden kalanı 1 demiş. Evet, 41'i 4'e bölersek 1 kalanını elde ederiz. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. Üçüncü ifadeye bakıyoruz. P eksi 6 yani 41 eksi 6 asaldır demiş. 41'den 6 çıkartıyorum 35. 35 asal sayı değildir. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Bu durumda birinci ve ikinci ifadeler doğru olur. Sıradaki sorumuz A bir tam sayı ve B bir asal sayı olmak üzere A çarpı B eşittir 5A artı 16 eşitliği sağlanıyor. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Sevgili arkadaşlar, bu öncülde A bir tam sayı, B de bir asal sayı. O halde önce B'ye değer vererek A'yı bulmaya çalışıyoruz. Peki asal sayı dendiğinde hangi sayılar akla gelmeliydi? 2, 3, 5, 7 gibi sayılar akla gelmeliydi. Biz en küçüğünden başlayarak B yerine bu değerleri yazarak A'yı bulmaya çalışalım. Arkadaşlar, eğer B yerine 2 yazacak olursam burası ne olur? 2A olur.
Eşittir. Eşitinde 5A artı 16 var. Bu 5A'yı sol tarafa aldığımızda 2A eksi 5A'nın sonucu eksi 3A'dır. Eşittir 16. A bir tam sayı idi. Eksi 3 ile herhangi bir tam sayının çarpımı 16 olamayacağı için demek ki uygun B sayısı 2 değilmiş. O zaman B yerine 3 asalını deneyelim. Eğer B yerine 3 yazacak olursak burası 3A'ya dönüşür. Eşittir 5A artı 16. Bu 5A'yı sol tarafa alırsam 3A eksi 5A'nın sonucu eksi 2A olur. Eşitinde 16 ve her tarafı eksi 2'ye bölersek A'nın değerini 16 eksi 2'ye böldüğümüzde eksi sonucu elde edilir. B'nin 3 değerine karşılık A'nın değerinde kaç bulduk? Eksi 8 bulduk. Arkadaşlar bize bu iki değerin toplamı sorulduğundan 3 ile eksi 8'i toplarsak eksi 5 sonucunu elde ederiz. Sıradaki soruyu çözelim. A, B ve C asal sayılar olmak üzere AB artı AC eşittir 4A kare artı 8 olduğuna göre ABC çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, sorunun öncülüğüne dikkat ederseniz hem A'nın hem B'nin hem de C'nin birer asal sayı olduğunu görürsünüz. O zaman asal sayılardan 2, 3, 5, 7, 11, 13 uygun sayılarından birini seçerek ötekini veya ötekilerini bulmaya çalışacağız. Burada denkleme dikkat ederseniz çoğunlukta A var. O zaman A yerine uygun bir değer yazarak B'yi ve C'yi bulmaya çalışalım. Peki A yerine en küçük asal sayı olarak 2 yazalım. Eğer A yerine 2 yazacak olursak burası 2B olur. Artı burası 2C olur. A yerine 2 yazarsak 2'nin karesi 4. 4 çarpı 4 16 artı 8. 16 artı 8'in sonucu 24'tür. 2B artı 2C'nin toplamı 24 ise 2'ye böldüğümüzde B ile C'nin toplamı 12 olur. Arkadaşlar öncülümüzde A'nın, B'nin ve C'nin birer asal sayı olduğunu biliyoruz. A yerine 2 asalını seçtik. Peki B ile C'nin toplamı 12 iken hangi iki asal sayının toplamı 12, ona bakıyoruz. Evet, dikkat ederseniz yine 5 ile 7'nin toplamı 12'dir. Yani B yerine 5, C yerine 7 yazabilirim. Böylece A çarpı B çarpı C'nin sonucu A2, B5 ve C7 olduğundan çarpımı 70 olur.
Sıradaki örneğimize bakalım. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere arkadaşlar iki tane eşitlik veriliyor. Ve bu eşitliklere göre X, Y, Z'nin toplamı kaçtır? Şimdi X, Y ve Z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Değerli arkadaşlar, asal sayı dendiğinde 2, 3, 5, 7, 11 gibi sayılar akla gelmeliydi. Biz x parantezinde z eksi y'nin sonucunun 18 olduğunu biliyoruz. Bu durumda 3 ile 6'nın çarpımı 18 olduğundan acaba x yerine 3 seçersek diğer z ve y uygun asal sayılarını bulabilir miyiz? Arkadaşlar 3 ile 6'nın çarpımı 18 olduğuna göre x yerine 3 seçersek z eksi y'nin sonucu kaç olur? 6 olur. Peki hangi iki asal sayının farkı 6'dır? 11 ile 5'in farkı 6 olduğundan z yerine 11, y yerine de 5 seçmiş oluyoruz. Peki seçtiğim bu x'in 3 değeri, y'nin 5 değeri ve z'nin 11 değeri acaba aşağıdaki denklemimizi de sağlar mı? Bunu kontrol etmemiz gerekir. Çünkü herhangi bir denklemi sağlayan değerlerden herhangi biri öteki denklemi sağlamıyorsa o zaman seçtiğimiz bu değerler uygun değerler değil demektir. Peki y yerine 5 seçiyorum. Z eksi x, yani z dediğimiz 11 eksi 3. Arkadaşlar 11'den 3 çıkartıyorum 8. 5 ile 8'in çarpımı 40 olduğundan demek ki bu uygun değerler alttaki denklemi de sağlıyor. Bu durumda x'in değeri 3, y'nin değeri 5 ve z'nin değeri 11 olduğundan toplamı da kaç olur? 19 olur. Sıradaki örneğimizde P bir asal sayı ve N bir doğal sayı olmak üzere P çarpı N eşittir 3 üzeri P eşitliği sağlanıyor. Buna göre P artı N toplamı kaçtır? Arkadaşlar eşitliğin sağında 3'ün kuvvetleri olduğundan sol tarafında da 3'ün bir katı olmak zorunda. Bu durumda madem P bir asal sayı, P yerine 3'ün katı olan bir asal sayı yazıyorum. Ki o da nedir? 3'tür. Yani P yerine 3 seçtiğimde 3 çarpı N eşittir 3'ün küpü. 3'ün küpü 27'dir. 3 çarpı N eşittir 27 ise n'imiz 9 olmalı. Çünkü 3 ile 9'un çarpımı 27'dir. Arkadaşlar n de bir doğal sayı idi. Peki P yerine 3 seçtik. N'yi 9 bulduk. Bize P ile N'nin toplamı sorulduğundan ikisinin toplamı 12 olur.
Evet arkadaşlar, şimdi de aralarında asal sayılara bakalım. Peki aralarında asal sayılar dendiğinde neler bilmeliyim? Sevgili arkadaşlar, aynı anda sadece 1'e bölünebilen en az iki sayıya aralarında asal sayılar denir. Evet, buraya dikkat ediyoruz. İki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olması gerekmiyor arkadaşlar. Asal sayılarla karıştırmayalım bunu. İki sayının aralarında asal olması için bu iki sayıyı aynı anda bölen bir dışında başka bir sayı olmaması gerekir. Peki bu durumda hangi sayılar aralarında asal olur? Bir ona bakalım. 2 ile 3 aralarında asaldır. Çünkü bu iki sayı aynı anda sadece 1'e bölünebilirler. 3 ile 8 aynı anda evet sadece 1'e bölünebilir. O yüzden aralarında asaldır. Mesela buradaki 8 2'ye bölünür ama 3 bölünmez. 8 4'e bölünür ama 3 bölünmez. Dolayısıyla 3 ile 8 aynı anda sadece 1'e bölünebilen sayılar olduğundan 3 ile 8 aralarında asal sayılardır. Arkadaşlar en çok karıştırılan kısımlardan bir tanesi de şu. 2, 6 ve 9 acaba aralarında asal sayılar mıdır? 2 ile 6 2'ye bölünür ama 9 2'ye bölünmez. 6 ile 9 aynı anda 3'e bölünür ama 2 sayısı 3'e bölünmez. Dolayısıyla biz 2'yi, 6'yı ve 9'u bir arada düşündüğümüzde bu 3 sayıyı aynı anda bir dışına hiçbir sayı bölemeyeceği için 2, 6 ve 9 aralarında asal sayılar olur. Arkadaşlar 1 ile 6 yine aralarında asal 2 tane sayıdır. Şimdi bu notu da bilmeliyim. Peki nedir notumuz? Bir sayısının tüm pozitif tam sayılarla aralarında asal sayı olduğunu bilmeliyiz. Yani 1 ile 2, 1 ile 3, 1 ile 8, 1 ile 2020 ve 1 ile tüm sayılar aralarında asaldır. Aynı zamanda ardışık sayıların aralarında asal sayılar olduğunu bilmeliyiz. Arkadaşlar 2 ile 3 ardışık iki sayı ve aralarında asaldır. 3 ile 4, evet 3 ile 4 ardışık iki sayı ve aralarında asaldır. 5 ile 6 ardışık iki sayı ve aralarında asaldır. 100 ile 101 ardışık iki sayı ve aralarında asal sayılardır. Bu şekilde yazabileceğimiz sonsuz sayıda ardışık iki tane sayı yazabiliriz. Peki arkadaşlar, ardışık tek sayılar da aralarında asal sayılardır. Ne gibi? 1 ile 3 ardışık tek sayılar, 3 ile 5 ardışık tek sayılar, 7 ile 9 ardışık tek sayılar, 17 ile 19 mesela ardışık tek sayılar ve bunlar ne olurmuş? Aralarında asal sayılar olurmuş. Bunu da mutlaka bilmeliyiz.
Arkadaşlar, aralarında asal sayılarla ilgili bu notu mutlaka bilmeli. Peki nedir notumuz? A ile B aralarında asal, X ile Y aralarında asal iken A ile B bir kesirin pay ve paydasını oluşturuyor ve bunlar aralarında asal sayılar. AA diyelim. Aynı şekilde X ile Y aralarında asal iken bunlar diğer kesirin pay ve paydasını oluşturuyor ve bunlar da aralarında asal ise kesirlerin pay kısımları birbirine eşit ve paydaları birbirine eşit olmak zorundadır. Bunlar kesirli değil de bir denklem içerisinde ise A'nın karşısında X olduğu için A X'e eşittir. B'nin karşısında Y olduğu için B de Y'ye eşittir. Burada şunu diyebilirsiniz. Neden A B'ye eşit değil de X'e eşittir? Çünkü arkadaşlar A ile B aralarında asal sayılar olduğu için A ile B birbirine eşit olamazlar. Dolayısıyla A B'ye eşit olamayacaksa A X'e eşit olmak zorunda. Bu durumda B de karşıda bulunan Y'ye eşit olmak zorundadır. Bu bilgiyi kullanarak şimdi sorularımıza bakalım. İlk örneğimize bakalım. 2A artı B ile A eksi B sayıları aralarında asal sayılardır. 2A artı B bölü A eksi B eşittir 8 bölü 7 olduğuna göre AB çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, sorunun öncülüğüne bakarsanız 2A artı B ile A eksi B aralarında asal sayılar. Peki 2A artı B ile A eksi B dikkatle baktığınız zaman soldaki kesrin pay ve paydasını oluşturuyor. Bunlar aralarında asal sayılar. Diğer kesrin pay ve paydasına bakıyoruz. 8 ile 7 bunlar da aralarında asal sayılar. Bu durumda bu iki kesrin payları birbirine eşit, paydaları birbirine eşit olmak zorunda. Yani pay kısımlarında bulunan 2A artı B ile 8, paydada bulunan A eksi B ile 7 birbirine eşit olmak zorunda. Denklemi çözerken bu iki denklemi taraf tarafa toplarsak B'lerden kurtuluruz. 3 tane A eşittir 8 ile 7'yi topluyorum 15 ve 3'e bölersek A'nın değerini 5 buluruz. Arkadaşlar bulduğum A yerine 5 yazarsam burada yerine yazalım. 10 artı B eşittir 8'den B'nin değerini kaç buluruz? Onu diğer tarafa gönderdiğimizde eksi 2 buluruz. Bize A ile B'nin çarpımı sorulduğundan A'yı 5 bulduk. B'yi eksi 2 bulduk. Çarpımı eksi 10 olur. Sıradaki sorumuza bakalım. X artı 3m ile y eksi m sayıları aralarında asal sayılardır. X artı 3m bölü y eksi m eşittir 15 bölü 20 olduğuna göre y artı x bölü 3 toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, sorunun öncülüğüne baktığımızda x artı 3m ile y eksi m'nin aralarında asal sayılar olduğunu görüyoruz. Yani bir kesrin pay ve paydası aralarında asal, Ama diğer kesrin pay ve paydası aralarında asal değilse ki 15 ile 20 aralarında asal sayılar değiller. Bu durumda bunlar sadeleştirilerek aralarında asal hale getirilir. Peki 15 ile 20 kaçla sadeleşir? 5 ile sadeleşir. 5'e bölersem 3 olur. 5'e bölersem 4 olur. Böylece 3 ile 4 aralarında asal sayılar olur. İki kesrin payları birbirine eşit, paydalarını birbirine eşit hale getirebiliriz. Artık x artı 3m'nin değeri 3'e, y eksi m'nin değerini de 4'e eşitleyebiliriz. Arkadaşlar alttaki denklemi 3 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda yukarıdaki artı 3m ile aşağıdaki eksi 3m'nin toplamı 0 olur. Peki geriye ne kalır? Yukarıdan artı x, aşağıdan 3 ile çarptığım için 3y. Yine diğer taraftan 3 ile 3 ile 4'ün çarpımı 12. Yani x artı 3y'nin sonucu 15 olur. Arkadaşlar bizden y artı x bölü 3 soruluyor. O halde her tarafı 3'e bölüyorum. Bunu 3'e bölüyorum. Bunu da 3'e bölüyorum. Bunu da 3'e bölüyorum. Böylece şu 3'ler sadeleşince y'yi elde etmiş oluruz. Burası x bölü 3'e dönüşür. 15'i 3'e bölersem de 5 olur. Bizden istenen sonuç kaçtır? 5'tir. Sıradaki soruyu çözelim. 2m artı 3n ile 3m eksi n aralarında asal iki pozitif tam sayı olmak üzere 18 katsayısında 2m artı 3n eşittir. 45 katsayısında 3m eksi n eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre mn çarpımı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, sorunun öncülüğüne dikkatle baktığımızda 2m artı 3n ile 3m eksi n'nin aralarında asal iki sayı olduğu verilmiş. Yani şu ikisi aralarına asal sayılar. Peki çarpanları olan 18 ile 45 aralarında asal mı? Hayır. O zaman asallaştıralım. Yani sadeleştirelim. 9'a bölersek 2, 9'a bölersek 5 olur. Böylece 2 ile 5 aralarında asal hale geldi. Bu durumda 2m artı 3n'nin sonucu 5'e, 2m artı 3n'nin sonucu 5'e, 3m eksi n'nin sonucu 2 eşit olur. 3m eksi n'nin sonucu 2 eşit olur. Arkadaşlar elde ettiğimiz bu iki denklemden alttakini 3 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak 3n eksi 3n 0 olur. Yukarıdan 2m, aşağıdan 9m 11m'ye dönüştü. Yukarıdan 5, aşağıdan 3 ile 2'nin çarpımı 6. Burası 5. Yani 11. 11m 11 ise m'nin değeri 1'dir. Arkadaşlar m'nin 1 değerini ister buradan ister buradan yerine yazarak n'yi bulabiliriz. M yerine 1 yazarsak 2. Burası da 1 olmalı ki toplamı 5 olsun. Yani n'nin değeri de 1'dir. Bu durumda m ile n'nin çarpımı 1 olur.